Kasım ayı sistem önerileriyle karşınızdayım bugün. Bayağıdır atmıyordum. Çünkü atsam da almıyorsunuz, izleyip kaçıyorsunuz. <laughs> Yani alan arkadaşlar ne yapıyor anlamıyorum. Geçen mesela öyle bir şey yaşadık. Adam tam böyle alacak, sonra gitmiş başka bir siteden direkt almış. Hani abi o zaman niye bu kadar uğraştırdın da baktın sistem. Neyse ben yine videolarımı çekmeye devam edeceğim. Bu aralar pek müsait değildim, ona var diye başlamadım. Size 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sistem koydum. Liste oluşturdum, aşağı bırakacağım. Neler yapabiliriz şimdi onlara bakacağız. Şimdi benim hiç param yok diyorsan, ille de sıfır alacağım diyorsan ki bu paraya bence sıfır mıfır alma. Almak istiyorsan ama tercih senin tabii. Ne yapabilirsin? Bu sistemde 5600'e geçme. 5600'lü bir sistem daha koydum zaten oraya. Ben fiyatı düşük tut diye bunu koydum buraya. Anakartım böyle. Dokunmasan da olur. Senin için bir anlamın yok zaten şu an senin için. Ekran kartımız 9600, Öf, 9060, aynen 9060. RX 9060 ekran kartı var. Eski videolarımı izledim. Hep böyle saçma sapan konuşmuşum. Takmayın. Orada ne yazıyorsa o doğrudur arkadaşlar. Ben bazen yanlış okuyabiliyorum. Doğru okuyorum da yanlış söyleyebiliyorum diye. Burada 16 GB RAM'imiz var. Sana hayli hayli yeter bu fiyata. Burada SSD'yi 110 lira arttırıp bunu takman lazım. Bu gerçekten önemli yani. Şu markayı daha önce hiç duymadım. En azından Toshiba olsun SSD. Kasa olarak ben bu kasayı hiç beğenmesem de yani power supply olarak beğenmesem de bu fiyata ancak bunu takabilirsin. Bunu taktığımda zaten bu sistemin almana gerek yok. Şu sistemi al direkt diyorum ben sana. Yani arada az bir fiyat farkı var. Çıkabiliyorsan buna çık. Bunda ne değişiyor? 5600 var. Ben DDR5'e geçmesini isterim tabii herkesin ama bu bütçelere biraz zor. Anakartı hiç ellemene gerek yok. Hiçbir faydası olmayacak bunların sana. Belki M2 slotlarında fark olabilir. Ona da sen bakabilirsin. Belki birinin M2 slotu iki tane olabilir. O kadar bakmadım. Burada ekran kartı böyle kalsın. Gayımart güzeldir. RAM okey, RAM'ı elleme. Burada SSD'yi eksi 238 TL'ye daha hızlı alabiliyorsun. Seç bunu. Çok takılma. Kasa çok iyi, elleme. İstersen buna geçebilirsin ama ben yine bunu da alırım mesela. FCP de güzeldir. Daha güzeldir hatta ama kasa çok güzel. Power'lı da iş görür derecede. O yüzden elleme. Soğutucu da bu işlemci hayli hayli soğutur. Bunu bu fiyata alır gidersin. 28.760 TL alır gidersin. Diğer sistemimize gelelim. Burada 7500 F'imiz var. İş görür, tatlıdır. Anakartı burada ellersen yapacağın anakart bu olsun. Markaya takılma kardeşim. Senin aldığın şey orada B650M chipsetli bir anakart. Yani bunu da alsan, şunu da alsan, onu da alsan yok garantiymiş falanmış falanmış. Bu işlere çok takılmayın. Dediğim gibi garanti de Türkiye'de belli bir yere kadar. Hepsi işini güzel yapıyor. Colorful gidin yurt dışında bir sürü standı bile var adam. Bir sürü standları var. Bir sürü kullanılan yeri var. En çok yanlış hatırlamıyorsam Üzerine konfigüre yapılan anakartlardan biri, modifiye yapılan anakartlardan biri. Al bunu, mutlu mutlu hayatına devam et. Bunda çift M2 vardı büyük ihtimal. Ekran kartı böyle iyi. Yani bir şey yükseltemezsin zaten, fiyatlar çok uçuk. Tek kanal DDR5'te çok sorun değil. Devam edebilirsin. İleride yana bir tane daha takarsın. Zaten RAM'ler de uçtu piyasa olarak. SSD olarak burada Apache devam edebilirsin. Arttırman gerek yok. Arttıracaksan G3 al geç. Ya VDW da alabilirsin. Devam edelim. Kasa olarak burada Frisbee devam edeceksin. Yani yapabileceğimiz şey yok ama şunu al en azından. Hani en azından 600 Watt 60 plus olsun. Pek bir olay yoktur ama yükseltebiliyorsan şunu tak. Tavsiyem budur. Veya Cougar'ı tak. Bunlar senin bütçene göre. Ben olsam böyle alırım mesela. Soğutucu olarak soğutucu, yani bu soğutucu bu işlemciyi götürür ama yapabiliyorsan şöyle yap. Yapamıyorsan böyle bırak. 36 buna desek. Diğer sistemimize geçelim. Burada her şey senin bütçene bağlı zaten. Ben sana olabilecek senaryoları söylüyorum. İşlemci 7500F yine devam. 7600'e gerek yok. Sadece ek APU için para vermeye gerek yok. Zaten APU kullanmıyoruz. Anakarta burada yükseltmek istersen B650M al geç. Burada zaten bu var. En uygun B650M alın. M'i alın geçin, konuşamadım. Gamewatt ekran kartı gayet hoş. Ben 8 GB 5060 satılmasına karşıyım ama bu fiyata alabileceğim başka bir şey yok canım kardeşim. RAM çok güzel. Kingston'a geçme. Böyle devam et. RAM zaten CL30. CL36'ya yükseltip fiyat arttırmanın bir anlamı yok. Mantığı da yok. SSD'yi yine bu iyi yükseltmek istersen G3 Plus veya VD Blue devam edebilirsin. Biz Aperture'da geri kalalım. Kasa olarak yine dediğim gibi en azından bunu yap. Yapabiliyorsan kesinlikle bunu yap veya bunu yap. Ama yapamıyorsan en aşağı bunu yapman lazım. Çünkü power supply şakaya gelmez. Soğutucu olarak da yine dediğim gibi en aşağı buna geçmeni isterim ki bunun fiyatı daha uyguna denk geldi. Ben aynı kasayı mı montajlıyorum abi? Yok pardon, bu ekran kartı 5060 olanmış, doğru. Öbürü şeydi. 9060'tı. 9060 XT'li bir kasamız var burada. 16 GB ekran kartı. Bana kalırsa şu sistemi alabiliyorsanız boş verin, direkt bunu alın. Hani bir şeyler daha ekleyin. 16 GB VRAM'siz ekran kartlı sistem almayın bence. Ekran kart, işlemci okey, dokunmayın. Anakart Colorful Battle, kim ne derse desin. Şu megahertz değerini veren ve çift M2 olan başka bir anakart varsa arkadaşlar gidin onu alın, yani ne diyeyim ama bak çift M2 var. Megahertz değeri de gayet güzel.
Ekran kartı okey, hiç dokunmasan da olur. İstersen Sapphire'e geç. Ki Colorful gayet güzel. Yani illa marka takıntın varsa geç Sapphire'e kardeşim. Colorful'dan devam ederim ben. RAM böyle çok iyi, süper. Hiç dokunma RAM'e. RAM gayet güzel. Aperture SSD okey, yine dediğim gibi. 1 TB yükseltmek istersen şu veya şu. Ben 500'e devam edeyim. Kasa olarak ya ben Game Power'a Power Supply olarak pek güvenebilecek bir insan değilim. Ama almak istiyorsanız böyle alabilirsiniz. Ya da yükselteyim dersen 264 TL şunu ver yani. Şu kasaya bunu ver. Üzmez seni veya bu kasaya bunu ver. Üzmez seni, anladın mı? Alıyorsun power supply'ını kafana rahat bir şekilde al. Sonra akım koruma, akım koruma, priz, o işler seni bir yere kadar. Onun haricinde soğutucu olarak yine burada da dediğim gibi şunu takmanı öneririm. Buna bu kadar para vermeye gerek yok. Bunu takmanı öneririm. Böyle aldım mı bu da 39.000 liraya geliyor işte. Biraz daha böyle konsept takılayım diyorsan, hani kasam masam biraz daha şık olsun diyorsan bunu buraya ekledim. Anakartını yine battle yap. Ekran kartın burada mesela eğer full beyaz takılayım dersen bunu tak. Burada konsept için konuşuyorum bak. Hani burada fiyat performansı geçtim artık. RAM'leri ellemesen de olur. Yani şuna çıkabilirsin. Daha çok şık durur ama bu biraz abartıyor fiyatı. Bana kalırsa dış soğutmasını sök boya. Yapılmayacak şey değil. Daha önce yapmışlığım var. SSD okey. Ellemesen de olur. Ama şunu tak. Şunu görmedim pardon. Bunu tak. Bunu kesin tak. Fiyat da düşüyor. Daha iyi bir SSD. Okuma yazma açısından. Kasan zaten cillop. Düşünme. Bu power'ı değiş ama. Bu power'ı en azından şu yap. Ha, yükseltirim dersen NZXT tak. Ama şuradan hesap edelim ya da buradan hep biraz konsept olduğu için fiyatı biraz yüksek çıkıyor. Beyaz da bunu taktım mı buna? Al git kardeşim. Yani 45.800 lira bence etmez bu bileşendeki kasa ama ben biraz konsept beğenenler de olduğu için koydum bunu buraya. Bir de burada bu var. Ben yanlış kasayı mı koydum acaba buraya? Pardon, galiba yanlış kasayı koydum ben. Yok yok. 7600X var diye koymuşum da yanlış kasa bu. Hemen burada kaydı bir durduruyorum. Evet, ekledim. Buydu kasa. O kasayı oradan kaldırdım, Omega'yı. O da fena değil de. Yani o fiyata 5600X için o kadar fiyatı arttırmaya gerek yok. Fiyat performans mantığıyla konuşuyorum çünkü o konsept değil de. Gelelim şimdi şuraya.
Ne var burada? Güzel bir işlemcimiz var. Hiç ellemeye gerek yok. Anakartımız gayet güzel. Hiç ellemeye gerek yok. Ekran kartımız 16 GB 5060 Ti. Al git yani. Daha düşünme. RAM okey. Bunun yanına ileride bir tane daha tak. Veya şöyle kit al. Ama çok pahalı. Yani bununla idare et diyeyim ben sana. Başka bir şey diyemem. Belki RAM piyasası düşer veya ikinci elden bir RAM takarsın. Aynı RAM'i bulabilirsin bence ikinci elde. SSD olarak bu. Yani tercihim budur. Veya şudur. Ama 500 yeter dersen, 500'e takılım dersen bu kalsın. Kasa okey, hiç elleme. Ha, elleyeceksen de Vento var zaten istersen. Soğutucuyu değiş. Soğutucuyu yine bu yap. Bu da böyle bir fiyata geliyor. Aşağıda bu sistemlerin hepsinin linkini bulabilirsiniz. Bu linkler üzerinden alırsanız beni de desteklemiş olursunuz. Yani ben şöyle söyleyeyim. Geldiniz buradan bir kasa beğendiniz. Siz bunu böyle buradan alıp sepetinize eklediğinizde fiyat sizin için değişmiyor. Yani siz aynı fiyat ödüyorsunuz. Sadece benim için bir şeyde bulunmuş oluyorsunuz. Kazançta bulunmuş oluyorsunuz. Yani ben de bu videoları boş yere çekmiyorum. Benim de bir şeyler kazanabilmem lazım ki daha fazla video çekebilmem için. Her şey karşılıklı bu dünyada tabii. Böyle bu videoluk bu kadar olsun. İyi günler.